Ben Yücel Demirer. Son günlerde üniversitelere yönelik saldırıları protesto etmek için Kocaeli Üniversitesi Anıtpark yerleşmesi önünde bir araya gelmiştik. Son derece barışçı bir basın açıklaması yaptıktan sonra dağılma planımız vardı. Yolun her iki tarafını kapatan polis her iki tarafı kapattıktan sonra dağılın ihtarında bulundu. Ee, son derece vahşi bir biçimde saldırdılar. Hiç gerekmediği halde her birimiz hep ıslandık. Bunlar önemli şeyler değil. On arkadaşımız gözaltında. Vahşi bir biçimde dövülerek gözaltına alındılar. Dilimizin döndüğünce polise devletin polisi olması gerektiğini, parti polisi olmaması gerektiğini haykırdık. Bunlar aydınlık Türkiye'nin demokratik güzel günleri için başlangıç aşamaları, adımları. Güzel günler önümüzde. Ee, şu anda avukatlarımız, arkadaşlarımızla ilgileniyor. Biraz sonra Eğitim Sen Kocaeli Şubesi'nde bir basın açıklaması yapacağız. Arkadaşlarımızı karakol önünden alacağız. Biz üniversitelerin özgürlüğü, ülkenin hak ettiği demokratik ortamın gelişmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu türden vahşi baskılar ve saldırılar bizi yıldıramaz. Yapanlar yalnızca çok iddia ettikleri, çok konuştukları ülkenin bölünmesi ya da dağılması yönünde adım atıyorlar. Oysa demokratik hakların savunulması bize daha güzel günleri getirecek. Çok teşekkür ederim. Sonra haberleşmek üzere.